Sanki seni sevmek bana farz. Sanki seni sevmek bana farz. Yine geçti bu yaz. Yine geçti bu yaz. Geceler hem soğuk hem de çok ayaz. Etme bana naz, etme bana naz. Sanki seni sevmek bana vacip. Sanki seni sevmek bana vacip. İnan sevgili, şu gönlüm çok garip, çok garip. Hep beklerim hep, hep beklerim hep. Gel gönlüme serp, serp sevgi tohumlarını. Hep beklerim hep, hep isterim hep. Serp gönlüme serp sevgi tohumlarını, sevgi tohumlarını. Sanki seni sevmek bana farz, sanki seni sevmek bana farz. Beklerim seni bitti yaz, beklerim seni bitti naz. Geceler çok ayaz, geceler çok ayaz. Etme artık naz, etme artık naz, etme artık naz, naz, etme artık naz.